Semih Ertürk Beauty Club'dan herkese merhabalar. Bugün size güzellik merkezimizden ve yaptığımız işlemlerden bahsedeceğim. Hadi birlikte göz atalım. Şu an güzellik merkezimizin üst katındayız. Burada size başlıca üç önemli hizmetimizden bahsedeceğim. Bunlar neler? Cilt bakımı, bölgesel incelme ve lazer epilasyon. Şimdi odalara geçelim. Lazer epilasyon odamızla başlayalım. Orijinal diyot buz lazer ile ağrıyı ve acıyı en aza indirgeyip pürüzsüz bir cilde sahip olmanızı sağlıyoruz. Bölgesel incelme odamızla devam ediyoruz. Siz de bölgesel fazlalıklardan kurtulmak istiyorsanız size özel sunduğumuz incelme programlarıyla bunu mümkün kılabiliriz. Şu anda cilt bakımı odasındayız. Cildinizin sağlıklı kalması için sizin de cilt tipinize uygun bakım protokolleriyle cildinizdeki sorunları çözüyoruz. Sonra da cildinizin ışıl ışıl görünmesini sağlıyoruz. Hizmetlerimizde kaliteden sonra en önem verdiğimiz şeylerden biri hijyendir. Danışanlarımızın güvenliği ve sağlığı bizim için her zaman önceliklidir. Bu nedenle tüm işlemlerimizi hijyen standartlarına uygun şekilde gerçekleştiriyoruz. Siz de bu avantajlardan yararlanmak istiyorsanız Semih Ertürk Beauty Club'ı tercih edebilirsiniz.